Seretonin, 2. Dopamin, 3. Oksitosin, 4. Endorfin. Serotonin nasıl hissettirir? Neşeli, canlı, zinde. Serotonin eksikliğinde nasıl hissederiz? Depresif, karamsar, öfkeli. Serotonini yükseltmek için güneş ışınlarından faydalanın. Egzersiz yapın, triptofan içeren gıdalar tüketin, düzenli uyuyun. Dopamin nasıl hissettirir? Keyifli, hayata bağlı, kendine güvenli. Dopamin eksikliğinde nasıl hissederiz? Üşengeç, unutkan, canı sıkkın. Dopamini yükseltmek için mutlu eden hobiler edinin. C vitamini tüketin, tirozin içeren gıdalar tüketin, müzik dinleyin. Oksitosin nasıl hissettirir? Sevgi dolu, şefkatli, cömert ve paylaşımcı. Oksitosin eksikliğinde nasıl hissederiz? Yalnız, sevgisiz, huzursuz. Oksitosini yükseltmek için sevdiklerinize sarılın, hayal kurun, evcil hayvan besleyin, masaj yaptırın. Endorfin nasıl hissettirir? Neşeli, rahat, pozitif. Endorfin eksikliğinde nasıl hissederiz? Stresli, gergin, isteksiz. Endorfini yükseltmek için aşık olun. Düzenli yürüyüş yapın. Güldüren videolar izleyin. Acı biber yiyin. Beynimiz kimya laboratuvarı gibi. Doğru yiyecekler ve doğru bir yaşam tarzıyla mutluluk hormonlarını